Herkese günaydınlar. Bugün yine bir vlogla karşınızdayım. En son attığım videoda da aynı şeyleri yapmış olacağım. Yani aslında çekmeyecektim o yüzden. Ama hani bir türlü oturtamadım. Hani neyi ne zaman çeksem bilemedim. Önceden sürekli olarak okulun farklı kulüplerine gittiğim için hani birazcık daha aslında çekebilirdim. Ama şu vize haftasından sonra gerçekten çekemedim. Bu arada bir yandan da makyaj yapıyorum çünkü 15 dakikam falan kaldı ve ben baya baya uyuyakaldım. O kadar hızlı olmam gerekiyor ki şu an. Anlatamam. Bir de birazcık hasta gibiyim, o yüzden sesim garip gelebilir. Kusura bakmayın. Pat diye açtım yani videoyu. Yoksa hani çekemiyorum. Pat diye böyle açıp çekmediğim sürece çekemiyorum. Ya işte günümü falan anlattığım şeyleri çekerim diye düşünüyordum ama hani farklı bir şey yapmıyorum, anladınız mı? Sürekli olarak okula gidiyorum, okuldan eve geliyorum. Yani sıkıcı bir dönem geçiriyorum. Ya vizelerden önce bu böyle değildi. Sürekli olarak farklı farklı kulüplere gidiyordum. Hatta bir kulüp diğeriyle çakıştığı için diğerine gidemediğim kulüpler oluyordu. Yani bayağı yoğundum. Ama vizelerde hepsini böyle bir bıraktım. Hani hem sınava gittiğim için onlara gidemezdim. Hem de sınavdan bir hafta önce falan çalışayım diye gitmedim. Sonrasında gitmeyince de hani gitmedim zaten diye kaldı böyle. Bir tek işte bugün Japonca'ya gideceğim. <laughs> Onu bırakmadım çünkü o vize haftasında falan hani yoktu. Şu an kaldığı yerden devam ediyor. O yüzden ona gideceğim. Ona da çok uzun süredir gitmiyorum. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Bu arada ne sürdüğümü de göstereyim. Böyle bir nemlendirici aldım. Miel'in. The Miel yoğun nemlendirici krem. Benim cildim çok kuru olduğu için hani bir nemlendirici sürmeden güneş kremi bile <laughs> süremiyorum. Yani güneş kremim de biraz kuru. Onu da gösteririm. Sonra güneş kremi aldım. Bir tebrik alabilir miyim? <laughs> Sağ olun. Kendi kendime değişik değişik konuşuyorum şu an. Evet, her yerime bu nemlendiriciyi sürdüm şimdi. Ya bir de videolarım hep aynı. Makyaj yap, sonra okula git. Sonra ne bileyim. Yani değişik bir şey yapamadığım için de çok üzgünüm. Şimdi güneş kremimi süreceğim. Güneş kremim de bu. Böyle. Şimdi bunu süreceğim. Bunu da yeni aldım ve bu çok güzel. Beğendim bayağı. Tam benim rengime uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem böyle beyaz hem de pembe. Tam ben yani. Benim de cildim pembe alt tonlu beyaz. O yüzden kendime yakıştırdım.
Neyse bugün işte dediğim gibi okula gideceğim. Okulda derslerim var. Geçen hafta <laughs> diyorum hala. Geçen videodaki şeylerin aynısını yapacağım. Ama olsun hani çekeyim dedim. Belki farklı bir şey olur. <laughs> Olmayacak. Neyse ben şimdi yine aynı makyaj şeyleriyle konuşup sizi sıkmayayım. Buraları hızlandıracağım şimdi.
Evet, makyajım bu şekilde oldu. Kombinimi de şöyle göstereyim. Böyle bir tulum, üstüne de beyaz bir bluz tarzı bir şey giydim. Şu an 2 dakikam kaldığı için çıkmama hızlıca hemen çantamı falan hazırlayıp pat diye çıkacağım. Yoksa geç kalacağım yani. Öyle o şekilde. Hava şu an o kadar soğuk ki yani bu şekilde çıkacağım şimdi. Önümü falan <laughs> şöyle kapatacağım. Şal aldım. Şu anda da çıkıyorum. Görüşürüz.
Sadece şu iki tane sütun.
Şimdi ilk dersler bitti. Sadece bir tane dersimiz kaldı. Öğle arasına girdik. Hiçbir şey çekemedim tabii ki. <laughs> Okulda ben çekmek çok zor. Şimdi öğle arasındayız. Ben Kızılay'a geldim. Çünkü yemekte çok kötü şeyler vardı. Yemek istemedim. Şimdi işte hızlıca bir şeyler falan yiyeceğim. Sonra geri derse döneceğim. Sonra bir ders sonrasında da artık Beytepe'ye gideceğim sonunda.
Şu an geç kaldım. Çünkü yemeğin gelmesi yarım saati buldu. Ben de o yüzden hızlı hızlı yemeye çalıştım. Hızlı hızlı yemeye çalıştığım için çok karnım falan ağrıdı şimdi. Şimdi geç kaldım. Ama şu anda bir 5 dakika falan geç kaldım. 5 dakikada da hızlıca yürüsem diye düşünüyorum. Bir 10 dakika geç kaldım. Bence çok sorun olmaz. Umarım. Şimdi bayağı yokuş yürüyorum. Size yürüdüğüm yokuşu göstereceğim şimdi. Şimdi bizim okul gözükmüyor şu an. <laughs> Çünkü yokuşun en sonunda şu gözüken yer, yani şurası, gösterebilirim. Orası değil. Onun da üstünde. Şu an nefes nefese kaldığım için yürüyorum. Bir de çok hızlı yedim. Yani öleceğim şimdi. Daha bakın ya, yürüdüğüm yollara bakın. Yani Hacettepe'de mi okuyorum? Sanayinin ortasında mı? Sanayide mi çalışıyorum? Hiç, hiç anlaşılmıyor şu an. Yani. Sabahları gelirken çok şükrediyorum, diyorum ki en azından diyorum bizim eve diyorum yakın diyorum. Hani tek otobüsle gelebiliyorsun. Şükret diyorum. Tek sıkıntısı şu yokuş. Onun dışında bir problemin yok. Bak Beytepe'de olsan sabah dersine kaçta kalkacaksın? Yetişebilecek mi? Bunları düşünüyorum hep. Ama şu ansa lanet. Çünkü bu kadar yol yürümeye, bu yokuşa yani geldiğim yer bilmiyorum. Geldim şimdi. Çok sessiz oldu bir anda konuşunca garip hissettim. Aslında bir saat önce falan geldim yanlışlıkla dersten çıkar çıkmaz çünkü geldim. Oturdum öyle boş boş. Şimdi de işte ders başlamak üzere 10 dakikası var. Gireceğim şimdi derse. Çok korkunç değil mi? Upuzun bir yol sanki böyle şeymiş gibi duruyor. Böyle bir dizide korkunç bir yere gidiyormuşsun gibi. Ve ben şu an gözükmüyorum yani. Oha, piksel piksel bir garip duruyorum. Oha, ışıktan dolayı mı?
Bir de çok sessiz kimse. Ha, düzeldi gibi biraz. Ve bunun burada ne işi var? Peki. O kadar sessiz ki şu an. Galiba herkes derste. Bizimkinin başlamasına daha var galiba. Cahilliğime verin ama şuradaki duş yazısını görüyor musunuz? Bilmiyorum ama ne alaka?
18歳です。私は。
Şu anda kalite aşırı kötü duruyor ama dersten çıktım ve dışarısı o kadar görüntü olarak güzel ki ama lambanın bozulduğu ana denk geldim. Çok korkunç. Işık böyle bir gitti geldi. Karanlık olduğu için yüzünde güzel bir güzel duruyor. Ay ışık gidiyor geliyor. Tam bana denk geldi. Neyse ben yürüyorum şimdi. Çünkü görüntü kalitesi bayağı bozuldu karanlığa geçince. Bir de kalabalık oldu zaten. Ama şu manzarayı size bir göstereyim.
Karşılaştırması bile gerekiyor.
Herkese tekrar merhaba. Eve geldim. Eve geldikten sonra çekmeyi unuttum. Şöyle, şimdi eve geldikten sonra aslında biraz yemek falan yedim. Sonrasında arkadaşımla konuşmaya başladık ve saatlerce konuştuk, bayağı <laughs> dedikodu falan yaptık. O yüzden hani kamerayı açmak falan bir tık unuttum gibi de oldu. O yüzden şimdi açtım. Şimdi işte makyajımı falan temizleyeceğim. Şöyle genel olarak yatacağım. Biraz kitap falan okuyacağım. Uyuyacağım. Günüm bu şekildeydi. Video nasıl olduğu hakkında en ufak fikrim yok. Hemen yakın bir zamanda yarın falan editleyip atarım diye düşünüyorum. Yarın da belki bir vlog çekebilirim. Hani bu kesin değil. Ama öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video önerileriniz varsa daha farklı olarak bunlara açığım ya da hani başka öneri veya eleştiriniz varsa da açığım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.